Üçte bir fiyatına mal ettim diyebilirim.
Üçte bir fiyatına mal ettim. Hayalim zaten göl kenarında bir ev yapmak.
Hayalim zaten göl kenarında bir ev yapmaktı. Şu anda sadece boş bahçe fiyatları bu rakamlarda.
Boş bahçe bu rakamda.
Direkt Ankara'ya gittim. Tiny House'u gördüm. Herkes kağıt üzerinden böyle bir yaşam alanı satma çabası içerisindeydi.
Yaşam alanı satma çabası içerisindeydi.
Hayalimize 7 ay boyunca uzak kaldık. 7 ay.
Sizin gibi böyle bir arazi satın alıp tiny house koymak isteyen kişiler için var mıdır burada başka yer, bilginiz var mı? Herkese merhabalar. Tiny House yaşamına geçmiş çok tatlı çekirdek bir ailenin konuğuyum bu kez. Tiny House yaşamına dair bütün deneyimlerini bizimle paylaşacaklar. Hadi gelin tanışalım. Ailenin reisi Cemal Bey ile birlikteyiz arkadaşlar. Merhabalar Cemal Bey, hoş geldiniz videoma.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Sizler de hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Çatalca Gökçeali'de muhteşem bir tiny house köyündeyiz.
Bütün detayları öğreneceğiz sizden ilerleyen dakikalarda. Tiny House yaşamına geçtiniz. Tiny House yaşamına geçiş sürecinizi, geçtikten sonrasında olumlu olumsuz bütün deneyimlerinizi bizimle paylaşmanızı rica edeceğim bu videonun içerisinde.
Tabii ki.
Bu arada açılışta arkadaşlar çekirdek bir ailenin konuğuyum dedim ama videomda sadece Cemal Bey olacak. Eşi ve çocukları dahil değil şu anda. Kendilerine buradan selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Sanırım işleri vardı değil mi?
Evet, eşim şu anda işletmemizde. Çocuklarım da bugün dershanesi olduğu için oradalar. Bugün sizlere tek başıma eşlik edeceğim. İnşallah bir sonraki videomuzda kısmet olursa onlar da birlikte daha güzel bir yaşam alanında güzel bir video çekmiş oluruz.
Kimin fikriydi tiny house yaşamına geçmek? Sizin mi, eşinizin mi ya da çocuklarınızın mı?
Tiny House yaşamına geçmek tamamen benim fikrimdi. Çünkü sıradanlığın dışında, yani sıra dışı bir hayat sürdürebilmek adına böyle bir arayışın içerisindeydim zaten. Yurt dışında izlediğim çok güzel videolar vardı. Onlardan yola çıkarak sizin videolarınıza ulaştım. Sizin videolarınız da bana çok ciddi bir şekilde ilham kattı. Ve bu yaşamın içerisinde olmak istediğimi, beton yığınlarının içerisinden çıkıp böyle bir yaşam tarzının içerisinde olmak istediğimi sezimledim. Ve kendimi böyle muhteşem bir hobi bahçesinin içerisinde buldum.
Çok da mutlu görüyorum sizi.
Harikayım, inanılmaz mutluyum, çok keyifliyim.
<laughs> Gözlerinizden enerji, mutluluk fışkırıyor.
Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Çünkü böyle bir yerde olmak gerçekten insana inanılmaz güzel enerji ve mutluluk veriyor. Doğası harika, havası çok güzel, atmosferi çok güzel, yaşam tarzı çok güzel her şeyden önce. Yani İstanbul'dan çıkıp İstanbul'a çok yakın bir Lokasyonda böyle bir hobi bahçesinde, böyle bir tiny house'un içerisinde bile olmak insanı tamamen üzerindeki bütün kötü elektriği, enerji alıyor ve muhteşem bir enerji yüklüyor üzerine. O yüzden mutluyuz.
Burada çok mutlu olduğunuzdan bahsettiniz. Zaten biraz önce söylediğim gibi gözlerinizden okunuyor bu mutluluk. Burayı nasıl buldunuz?
Aslında göl kenarında bir hayalim vardı benim. Göl kenarına bir ev yapmak gibi bir hayalim vardı. Bu hayale ulaşabilmek birazcık zaman alacağı için göl kenarına en yakın olmasa da dere kenarında bir hobi bahçesi keşfedip <laughs> ya tamamen doğayla iç içe, dere kenarının hemen yanında şırıl şırıl suların aktığı, kuş seslerine uyanabileceğim bir ortam beni inanılmaz etkiledi ve hemen burayı satın alıp içerisine muhteşem bir tiny house yaptırma planım direkt faaliyete geçti.
Nasıl ulaştınız peki buraya?
Buraya nasıl ulaştım? Aslında Çatalca'yı çok beğeniyordum. Yakından da takip ediyordum. Gayrimenkul danışmanı bir arkadaşımın böyle bir projeden bahsetmesi ve projenin içerisini hemen araştırıp görmek istedim. Geldim. Hayalim zaten göl kenarında bir ev yapmaktı. Göl kenarı değil ama dere kenarında <laughs> muhteşem bir arsanın olduğunu keşfettim ve dereye en yakın olan lokasyondaki arsayı satın almak istedim. Hayalimiz böyle gerçekleşmiş oldu.
Bu arada bahçeniz kaç metrekare?
210 metrekare bahçemiz.
Burada sizin haricinizde başka tiny house yaşamı yaşayan komşularınız da bulunuyor.
Evet, yaklaşık 149 hane olarak biliyorum şu andaki komşularımıza.
Aslında burası bir tiny house köyü.
Kesinlikle.
<laughs> Nasıl bir tiny house köyünde bulunmak? Mesela şöyle bir şey de talep etmiş ve gerçekleştirmiş olabilirdiniz. İzole, etrafta hiçbir yapının olmadığı, sadece sizin arazinizin, sadece sizin tiny house'unuzun olduğu bir konumu da tercih edebilirdiniz. Sizin gibi komşularınızın olduğu bir tiny house köyünü tercih etmişsiniz.
Evet.
Nasıl avantajları ve dezavantajları nasıl oldu sizin için bu süreçte?
Avantajları da var, dezavantajları da var tabii ki. Avantajları şöyle, işletme sahibi olduğumuz için zamanımızın çok büyük bir kısmını buralarda geçiremiyoruz. Dolayısıyla izole bir yaşam alanında orayı konumlandırıp orayı korumak birazcık daha zor oluyor. Fakat böyle bir tiny house projesinde bekçisi olan, güvenliği olan, bahçıvanı olan ve projeye tamamen sahip çıkan yönetim olan bir lokasyon aslında daha mantıklı, daha cezbedici. Avantajları bunlar. Dezavantajlarını soracak olursanız dezavantajları şu an için herhangi bir dezavantajı <laughs> yok gibi.
<laughs> İnşallah da olmaz diyelim.
Kesinlikle.
<laughs> Aslında burayı tercih etme sebebinizin sizin yerine birçok detayın düşünülüyor olduğundan bahsettiniz. Peki bunun karşılığında herhangi bir aidat gibi bir durum söz konusu oluyor mu? Ne tür giderleri var böyle bir yerin?
Tabii ki. Sonuçta ortak yaşam alanları bulunduğu için işte bahçıvanımız, güvenliğimiz, peyzajlara bakan arkadaşlarımızın giderleri olmak üzere belli bir aidat ödüyoruz.
Ortalama ne kadar civarında?
Yani 250 TL'ydi. Şu anda 450 TL civarına çıktı aidatlarımız.
Ne gibi işlemler yapılıyor mesela?
Aidatın içerisinde işte elektrik düzenlemeleri oluyor. Şu anda proje bitim aşamasına çok yaklaştı. Aslında tam da bitmedi. Dolayısıyla peyzaj çalışmaları, güvenlik giderleri, işte avukatlık giderleri, yönetim giderleri vesaire derken şu anda tiny house başı, yani parsel başı diyebiliriz.
Kişi başı derken tiny house başına.
Projenin bitiş sürecinde olduğundan bahsettiniz. Peki sizin gibi böyle bir arazi satın alıp tiny house koymak isteyen kişiler için var mıdır burada başka yer? Bilginiz var mı?
Bildiğim kadarıyla burada başka satılan arazi yok. Yani ikinci ele döndü. İkinci el belki satmak isteyen arkadaşlar varsa vardır. Onun haricinde tamamen buradaki parseller satılmış durumda.
Bu arada arkadaşlar biz şu anda Köyüm İstanbul'dayız. İstanbul Çatalca'dayız. Köyüm İstanbul'a çok yakın konumda ortalama 2-3 kilometre mesafede Greenlife projesi bulunuyor. Ben de bir önceki videolarımdan biliyorsunuzdur. Benim de orada bir arsa, arazi maceram var. Oraya ulaşabileceğiniz telefon numarasını da şöyle bir açıklamalara bırakıyorum. Eğer arazi sahibi olmak istiyorsanız, böyle bir tiny house köyü, tiny house yaşamına geçmek istiyorsanız bir tiny house köyünde oradan kendilerine ulaşabilirsiniz. Yani Köyüm İstanbul'un yeni projesi oluyor Greenlife. Peki buranın oluşum sürecine de değinsek biraz. Değinelim mi?
Tabii ki.
Biraz da ucundan da maliyetlere de değinebilir miyiz?
Tabii ki elbette.
Sizin gibi bu tarz yaşama merakı olan insanlara da ilham olsun.
Güzel bir konuya değindiniz.
<laughs>
Teşekkür ederim öncelikle. Şimdi buranın aşaması şöyle oldu. Biz geçtiğimiz yıl arsamızı satın aldık. Tabii ki içerisinde bir tiny house koyma hayalimiz vardı. Fakat tiny house sistemi yeni çıktığı için ülkemizde herkes kağıt üzerinden böyle bir yaşam alanı satma çabası içerisindeydi.
Render üzerinden gösteriyorlar.
Kesinlikle benim felsefem görerek, dokunarak, hissederek bir şeyi satın alma felsefesi olduğu için uzun süre araştırdım ve ilanlardan Ankara'da hazır bir tiny house'un olduğunu ve diğer üretimlere göre, sıfırdan üretimlere göre çok daha hesaplı bir şekilde mal ettim. Direkt Ankara'ya gittim. Tiny house'u gördüm. Gerçekten hayalimdeki tiny house'lardan bir tanesiydi. Beğendiğim, yaptırmak istediğim projelerden bir tanesiydi. Anlaşıp hemen satın aldım. Oradan buraya getirdik. Daha sonra peyzaj çalışmasına başladık. Peyzaj çalışması bizim 7 ay kadar bir süreçle sonuçlandı. Biraz sıkıntılı bir süreçti. Doğru bir peyzajcı seçemediğimiz için süre bizi hem maddi hem manevi olarak da aslında birazcık yıprattı. Sonucunda değdi mi? Değdi. Keyifli bir yaşam alanı sürdüreceğiz ama hayalimize 7 ay boyunca biraz uzak kaldık. 7 ay sonra ancak yaşam alanımızı kullanmaya başlayabildik.
Peki Cemal Bey, komple tiny house'undan tutun peyzaj çalışmasına, arazi satın alımına kadar maliyet ne kadar tuttu? Ortalama.
Aslında ben buraya 3'te 1 fiyatına mal ettim diyebilirim şu andaki şartlara göre. Yaklaşık şans yanımdaydı, evet, çünkü bir şeyi alırken çok fazla araştırıp en doğru seçimi yapma taraftarı içerisindeyim.
Şans mı yanınızdaydı?
Arazimizi yaklaşık 100 bin liraya mal ettik. Tiny house'umuz ve peyzaj çalışmamızı da ortalama 150 bin liraya mal ettik. Yani yaklaşık 250 bin lira gibi bir rakama böyle bir yaşam alanına sahip olduk.
Ortalama ne kadar süre öncesinde oldu bu rakamlar?
1-1,5 yıl öncesine kadar.
Son zamanlarda tabii ki ülkemizdeki enflasyon durumundan dolayı bu rakamlara bunları mal etmek mümkün değil biliyorsunuz.
Kesinlikle şu anda sadece boş bahçe fiyatları maalesef bu rakamlarda. Artı 500 bin lira bandında da sadece tiny house'u satışları başlamakta.
Sizin şansınız aslında hem araziyi buradan seçmiş olmanız, Köyüm İstanbul'dan seçmiş olmanız. Çünkü Köyüm İstanbul'daki arazi fiyatları gerçekten uygun oluyor. Green Life'dan biliyorum. Oradaki fiyatlar da oldukça uygun arkadaşlar. Kayda değer fiyatlar var gerçekten. Aynı zamanda da ikinci el bir tiny house seçmiş olmanız.
Aslında tiny house'um ikinci el değil, sıfır tiny house. Böyle bir konsept yapan Ankara'da bir beyefendi hobi bahçesi sistemine birkaç tane tiny house almış. Daha sonra konsepti değiştirip farklı bir sistem içerisine girince tiny house'larını direkt satılığa çıkarmış. O sebeple birazcık daha hesaplı bir rakama aldık. Çünkü bir an önce alanını farklı bir konsepte çevirmek istediği için neredeyse yarı fiyatına mal etmiş olduk tiny house'u da.
Aslında hiç kullanmamıştı diyebiliriz.
Sıfır tiny house'tu. Evet, kesinlikle hiç kullanılmamıştı.
Evet.
İlk kullanan biziz.
Güzel, çok şanslıymışsınız.
Teşekkür ederim.
<laughs> Peki bahçeyi gezdik dolaştık. Biraz da bize evin içerisini gezdirebilir misiniz?
Tabii ki, buyurun.
Teşekkür ederim. Ve küçük evimizin içindeyiz. Kaç metrekare?
Evimiz 27 metrekare, loft yatak odalı.
Kullanım alanı olarak 27 metrekare değil mi?
Kullanım alanı olarak 27 metrekare.
Loft katın alanı da dahil.
Evet.
Tekerlekli bir ev.
Tekerlekli evimiz.
Nasıl bir duygu 27 metrekarenin içerisinde vakit geçirmek?
Aslında minimalist bir yaşam çok keyifli. Çünkü betonarmelerden artık kurtulmuş, tamamen doğayla iç içe, inanılmaz keyifli. Kapımızı açtığımızda, penceremizi açtığımızda kuşların, böceklerin sesini duyduğumuz bence çok güzel bir atmosfer.
Ahşap bir yapının içinde yaşamak insana daha bir huzur veriyor değil mi?
Kesinlikle.
Peki ahşabın kokusu oluyor mu?
Ahşabın kokusu yok. Biz üzerine gemici verni dediğimiz bir cila sistemi uyguladık. Bizi rahatsız eden şu anda herhangi bir kokusu yok. Gayet güzel.
İnşallah da o şekilde ilerler.
Süper, kesinlikle.
<laughs> Peki 27 metrekarelik bu küçük evinizin içinde vakit geçirmekten en keyif aldığınız alan hangisi?
Aslında en keyif aldığımız alan koltuklarımıza uzanıp bacak bacak üstüne atıp doğayı seyretmek, en keyif aldığımız müziğimizi de açıp doğayla iç içe olmak en keyif aldığım alanlardan birisi.
Peki burada 7/24 yaşıyor musunuz yoksa öyle sadece birkaç günlük kafa dinleme alanı, evi olarak mı değerlendiriyorsunuz?
Evet, 7/24 yaşamıyoruz aslında. Sadece hafta sonları, boş vakitlerimizde eşimizle, çocuğumuzla, arkadaşlarımızla birlikte vakit geçireceğimiz güzel bir yaşam alanı olarak zaten almıştık. Şu anda günübirlik geliyoruz ama belki ileride işlerimiz biraz daha rahatlarsa günlük, haftalık olarak da değerlendirebilirim kalmış.
Burada R1 mutfak görüyorum. Mutfak alanı size yeterli oluyor mu öncelikle onu sorayım.
Evet, şu an için günübirlik kaldığımız için yeterli oluyor fazlasıyla.
Mutfakta buzdolabı olmadığını görüyorum ama buzdolabının haricinde birçok ihtiyaç bulunuyor burada.
İhtiyaçlarımızın hepsini kısmen tamamladık. Buzdolabımızı şu an için koymadık çünkü dediğim gibi uzun vadeli kalmadığımız için ihtiyaç duymadık. Günlük kullanacağımız gıdalarımızı hazır taze bir şekilde alıp tüketip o şekilde terk ediyoruz burayı.
Keyfimizi yapıp gidiyoruz diyorsunuz.
Kesinlikle. Aynen.
Peki burada yapmaktan en keyif aldığınız yemek hangisi oluyor? Siz yemek yapıyor musunuz yoksa o görev sadece eşinize mi ait?
Evet, ben yemek yapmıyorum <laughs> maalesef.
<laughs>
Ama kahve yapma keyfi tabii ki güzel oluyor.
<laughs> Evet, teşekkür ederim. Ben de biraz önce kahvenizi içtim elinizden. Burada elektrikli bir iki gözlü ocak kullandığınızı görüyorum.
Hı hı.
Yeterli oluyor mu?
Evet, iki gözlü ocak şu anda bizim için yeterli. Aynı zamanda da bir tüp de kullanıyoruz. Yani ikisine de ihtiyaç olmuyor çoğu zaman ama ihtiyaç olduğu zaman herhangi birisini kullanabiliyoruz.
Hı hı. Tüpte bağlayabiliyorsunuz yani.
Tabii ki. Yani tüpümüz de mevcut, elektrikli ocağımız da mevcut. İkisini de kullanabiliyoruz.
Elektrikten bahsetmişken küçük evin elektrik ihtiyacını siz mi karşıladınız, siz mi çektirdiniz diyeyim daha doğrusu, yoksa Tiny House köyü projesi mi bu ihtiyacı karşıladı?
Aslında şöyle, bireysel olarak kendim çektirmedim. Köyün içerisinde zaten bir proje vardı. Ortak komşularımızla toplanıp bir elektrik projesi içerisine girdik ve ihtiyacı olan kişiler, elektrik çektirmek isteyen komşularımızla birlikte ortak bir projeyle tiny house'larımıza, bahçelerimize elektrik bağlattık.
Evet, harika. Peki Cemal Bey, siz bir yaşam koçu olarak bu tarz yaşama geçmek isteyen kişilere nasıl önerilerde bulunmak istersiniz Tiny House yaşamı ile ilgili?
Aslında doğayla iç içe bir izole bir ortamda yaşayıp ruhen ve fiziken, bedenen de aynı şekilde dinlenmiş oluyorlar. Daha sağlıklı bir yaşam sistemine geçmiş oluyorlar. Çünkü burada buldukları her şeyi yemeyecekler. Doğada ne varsa onu aslında tercih edecekler. Hem fiziken hem ruhen bedenlerine çok daha sağlıklı bir şekilde bakmış olacaklar.
Peki Tiny House'da yaşarken ihtiyaçlarınızı, gereksinimlerinizi nasıl belirliyorsunuz?
Aslında gereksinimlerimizi hani kaldıkça, vakit geçirdikçe eksiklerimizin farkına varıp o şekilde tamamlıyoruz. Mesela geçen geldiğimde hava çok sıcaktı. Bir duş alma ihtiyacımız vardı. Baktım havlularımızın olmadığını, kurulanma havlularımızın olmadığını fark ettim. <laughs> Bu sefer geldiğimizde kesinlikle buraya havlu getirmemiz gerektiğini anladım ve banyomuza havlularımızı koyduk.
Başka ne eksikler var?
Bugün geldiğimde de sabahtan kahvaltı yaptık. <laughs> Kahvaltı alanı bize biraz yetersiz geldi açıkçasını söylemek gerekirse. Bugün de bir sehpamızın eksik olduğunu fark ettik. <laughs> Bir sonraki geldiğimizde de bir orta sehpa tamamlamış olacağız inşallah.
Bir de verandada güneşlik ve altında da masa sandalye olursa bence o da güzel, güzel ve keyifli olacaktır.
Kesinlikle o da bir sonraki geleceğim projelerimin içerisinde güzel bir veranda yaptırmayı da planlıyorum oraya.
Harika. <laughs> Şimdi biraz da banyoya değinelim istiyorum ben.
Hı hı.
Banyoda ne gibi çözümler uyguladınız? Nasıl? Şu anda kullanışlı bir banyo mu hali hazırında size göre?
Evet, banyomuz kullanışlı. Klozetimiz var, el yıkama lavabomuz var. Burada yine havalandırma penceremiz ve aynı zamanda da duşakabinimiz var. Gayet güzel, kullanışlı bizim için. Yaz günlerinde de duş almak için efsane güzel bir banyomuz mevcut.
Hazır banyodan bahsetmişken foseptik giderine nasıl bir çözüm buluyorsunuz?
Foseptik giderleri aslında köyün genelinde buraya foseptik çukurları kazılıyor ve üzeri kapatılarak farklı bir sistemle o şekilde kullanılıyor. Yani her tiny house'un kendine özel bir foseptik gideri var.
Her bahçenin altında yer alıyor değil mi?
Evet, her bahçenin kendisine özgü bir foseptik çukuru var.
Ne kadar süre sonrasında aldırıyorsunuz?
Aslında aldırmıyoruz. Toprağa karışıyor bu. Özel bir sistemle toprağa karışıyor ve toprak da gübre haline geliyor.
Peki Cemal Bey, loft katta yatak olmadığını görüyorum.
Evet.
Nerede yatıyorsunuz diyeceğim.
<laughs> Nerede yatıyoruz? Aslında dediğim gibi uzun vadeli kalmadığımız için, sadece günübirlik gelip gittiğimiz için yatağı biraz ikinci plana attık. Eksiklerimizden birisi de loft kata güzel bir yatak odası yapıp aynı zamanda işte perdelerimiz de eksik. Onları da tamamlayacağız. Bir sonraki sefer aşama aşama her geldiğimizde bir eksiğimizi buluyoruz. Her geldiğimizde bir eksiğimizi tamamlıyoruz. Sanırım yazın sonuna kadar bahçemizin peyzajını da herhalde kendimiz yapıp birazcık daha güzelleştireceğiz. Güzel şeyler çıkacaktır buradan.
Bence çok daha keyifli olacaktır kendinizin düzenlemesi bahçe peyzajını.
Kesinlikle. Evet.
Meyve ağaçları ekersiniz muhtemelen. Minik minik çiçekler. Çok güzel olacaktır ya.
Kesinlikle inanıyorum. Güzel bir, keyifli bir ortam olacak burada bize.
Ben geldiğimde bahçede değildiniz. Etrafta gezintiye çıkmıştınız.
Evet.
Etrafta gezilecek nereler var?
Aslında yürüyüş alanlarımız var ileride. Dere kenarında güzel yürüyüş alanları var. Orayı kullandık. Orada güzel, keyifli vakit geçirdik. Siz aradığınızda da hemen koşa koşa geldik buraya.
<laughs> Ortalama kaç kilometre süren bir yürüyüş alanı var orada?
Yani aslında kilometre bile yok. Yaklaşık 500 metrelik bir yürüyüş alanı var. Gayet güzel, keyifli bir ortam orası da. Buraya gelen köylülerimiz, komşularımız orayı da değerlendirebiliyorlar tabii ki.
Aynı zamanda burada Köyüm İstanbul'da ortak kullanım alanları da mevcut değil mi?
Evet.
İşte çocuk parkı bulunuyor, bisiklet sürme alanları bulunuyor. Bunları da değerlendirebiliyorsunuz.
Tabii ki çocuk parkını işte aileler kullanabiliyor. Bisiklet alanlarımız, yürüyüş alanlarımız mevcut. Köyün içerisinde aslında ihtiyacımız olan her şey mevcut. Bir projem, küçük bir projem daha var. Kısmet olursa onu da yapacağım. Akşamları burada sinema keyfi yapmak için bir de projeksiyonla burayı taçlandırmak istiyorum ileriki süreçte.
Aa, harika. Açık hava sineması yapacaksınız burada.
Kesinlikle evet.
Komşular da davetli mi?
Komşularımızı davet edelim tabii ki de.
Greenlife komşuları da davetli mi?
Evet, kesinlikle.
<laughs> Bakalım inşallah geliriz. Siz uygulayın, hayata geçirin. Ardından bize de artık elimizde çiçeğimizle, çikolatamızla gelip izlemek düşer.
Her zaman bekliyoruz tabii.
<laughs> Çok teşekkürler.
Kesinlikle. Rica.
Cemal Bey, bizimle Tiny House yaşamına dair deneyimlerinizi paylaştığınız için çok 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 teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Emin olun birçok insana ilham oldunuz.
Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar yorumlarınızı her zamanki gibi eksik etmemenizi rica ediyorum. Aynı zamanda videoma beğeni yapmanızı da rica ediyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.